Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda yol nerede olduğumu merak ediyorsunuzdur. Bir tane hapishane gibi bir yere düştüm arkadaşlar. Hapishane gibi. Çok zor bir yere. Yorgandan hapishaneye. Arkadaşlar buradan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Şu an açık hava. Şurası açık ama buradan çıkarsam da yine hapishaneden kurtulamam. Çünkü çok zor arkadaşlar. Şu anda nasıl çıkacağımı çok merak ediyorum. Nasıl çıkabilirim arkadaşlar? Burada koltuklar var. Şöyle koltuk var. Oradan çıksam da hala da yorganlar bitmez. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım acaba? Çok zor bir yer. Çok zor arkadaşlar. Şuna bakın. Masa gibi bir yer. Çok kısıtlı bir alan. Ayağa bile kalkamıyorum. Şöyle şuralarda yastıklar var. Bu yastıklarla bence bir şey yapalım. Onun için koymuşlar burayı. Oh. Arkadaşlar ne yapacağım dedim. Arkadaşlar pardon. Neyse. Evet, bir şey göstereceğim çünkü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Her yere bakın. Yorgan şurası açıksa. Bak şurada yorgan var. Kapalı orası. Kapalı, çıkamayız. Nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Kapalı şurası. Yorgan da kapalı bakın. Şöyle göstereyim. Kapalı. Şurada da yastık var. Kapalı orası. Neyse. Size göstermek istiyorum buraları. Açık alan var. Açık alana mı çıksak acaba? Buradan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Şu an açık alana çıkıyorum. Açık alandayım. Açık alandayım. Göstereyim. Nasıl bir şey? Şurada kapı var. Oradan çıkmamızı istiyorlar galiba. Nasıl çıkacağım ben buradan arkadaşlar? Her yerde yorgan var. Kafam yorgana değiyor. Ne yapacağım lan ben buradan nasıl çıkacağım? Koltuk ittirilebiliyor. Ama buradan çıkarsam da burası yorgan. Yani nasıl çıkacağım bilmiyorum şu anda bu yorganlar arasında. Nasıl çıkacağım ben buradan arkadaşlar? Bir geldim odaya, böyle yatıyordum, uyuyordum. Birisi bana şaka yapmış. Yatıyordum böyle, bir anda böyle yorganları gördüm. Şu anda bir dakika arkadaşlar. Burada yastıklar var. Bunlarla bir şeyler yapabiliriz. Ama ne yapmalıyız? Bir gün yüzüne çıkalım, bir bakalım yorganlara nasıl. Nasılmış? Evet arkadaşlar. Yorganlar böyle. Çıktım gün yüzüne ama hala daha yorganlar var. Şurası açık ama oradan nasıl atlayacağımı bilmiyorum. Uzun atlama mı yapayım aga, ne yapayım? Arkadaşlar şurada bir yol var gibi geldi bana, bekleyin. Yorganların içinden bir girelim oraya. Bakın size şöyle.
Yorgan sürünerek gidelim. Sürün sürün sürün. Aha kapalı lan. Aga yastık koymuş birisi buraya, kapatmış burayı. Zaten açık olsa da çıkamayız ki. Nasıl çıkacağız aga biz buradan ya? Ah, aga burası açık. Nasıl çıkacağız? Düşmüyor da yorganlar. Düşmüyor da. Düşmüyor da. Bu sandalye. Bana bir şey var. Oy, yapış yapış oldu ellerim. Uzak koymuşlar. Bunları hemen yakalım. Elleri. İğrenç. Ellerim yapış yapış oldu. Nasıl kaçacağım ben buradan arkadaşlar? Keşke buraya gelmeseydim. Yol gördüm. Ellerim yapış yapış oldu. Arkadaşlar bakın. Hala da yorganlar devam ediyor. Hala da yorganlar devam ediyor. Nasıl kurtulacağım? Bu diğer hapishanelere de benzemiyor. Kurtuluş yolu da yok buradan. Ih, ih, ih. Olmuyor. Bir dakika. Ah, bunu yastık sanmışım. Bu bir yorgan. Ay, ellerim yapışkanlığı giderek yani geçmeye başladı yapışkanlık. Neyse. Şuradan yapışkanlık. Arkadaşlar çok kötü bir yerdeyim. Ne yapacağım ben burada? Çok sıkış sıkışım. Televizyon da izleyebilirim burada ama buradan çıkmak istiyorum. Çok sıkıldım. Kafa mı atsam acaba yorganlara? Ih. Ih. Çıkmıyor. Bu yorgan bir çıksa, bu yorgan her yerde. Arkadaşlar bu yorgan bitmiyor hiç galiba bu yorgan. Kafa attım yorgan. Ih. Olmuyor. Ih. Arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu anda bekliyoruz ama ne oluyor lan? Bir dakika. Kim yaptı bana bunu lan? Ah. Birisi buraya terliğini bırakmış. Terlikle yorganları dövebilirim bak. Bir deneyeyim. Oo arkadaşlar. Birisi buraya çok şey yapmış. Bunu kaldırırsam eğer bu yorgan da düşecek. Ha ha ha. Birinci görevimizi tamamladık. Buradan yorganımız düştü. Birinci görev tamamlandı ama iyice sıkıştım ben burada. İyice sıkıştım. Sesi duyuyor musunuz? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Arkadaşlar. Ses duyuyorum. Neyse arkadaşlar, ben burada sıkışmış durumdayım. Ha, düşüyorum. Arkadaşlar, kafam düşüyor. Ben burada sıkışmış durumdayım. Videoyu durdurma, özür dilerim ama nasıl çıkacağım ben burada? Elim çarpmış. Arkadaşlar.